Herkese merhaba, Annemin mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz orman meyveli kek. Tarif için malzemeler: 3 adet yumurta, kırmızı ve siyah dut, yaban mersini, süt, yağ, şeker, un ve bir paket kabartma tozu. Derin bir kaseye 3 adet yumurta, 25 gram şeker, 1 çay kaşığı zeytinyağı ve 1 çay bardağı süt ilave ederek iyice karıştırınız. Şimdi de geri kalan malzemeleri ilave ediniz. 1 paket kabartma tozu ve 5 su bardağı un ilave ediniz. Kek malzemelerinizi iyice yoğurunuz.
Şimdi de kek harcınızı fırın tepsisine ilave ediniz. Fırın tepsisini masaya hafifçe vurarak kek hamurun içindeki oluşmuş tomurcuk havalarını engellemek için fırına pişirmedikten önce mutlaka bunu uygulayınız. Kekinizi 180 derecede 25 dakikada pişiriniz. 25 dakika sonra yarım pişmiş kekinizin üzerine orman meyvelerinizi diziniz. Ve tekrardan 10 dakika 180 derecede pişiriniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ormanlı meyveli kek muazzam gözüküyor. Mutlaka bu tarifi evde deneyiniz. Az malzemelerle enfes bir tatlı hazırlayabilirsiniz. İsterseniz bu tarifi başka meyvelerle deneyebilirsiniz.
İçi sıcacık ve yumuşacık, bol vitamin deposu bu ormanlı keki mutlaka evde deneyiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Ormanlı meyveli kek tarifini çay saatinde, pazar kahvaltısında, çocukların beslenme çantasında veya misafirinizde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Arkadaşlar, bugünkü annemin mutfağında ormanlı meyveli kek tarifi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalına ücretsiz abone olmayı, yorum yapmayı, Instagram'da takip ederseniz çok sevinirim. Annemin mutfağında yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.